Geri gelin, bana doğru gelin.
Ana direkt attılar. Direkt engage attı.
Tamam, süper.
Kaçtı.
Devam ki, devam ki, devam ki.
Devam devam.
Devam mı abi?
Devam devam abi devam.
Öldür onu.
Kalabalık.
Girdiyseniz bir kere durmayacaksınız abi.
Olaya bak ya. Ben gerideyim abi.
Attım oraya bir heal. Sıkıntı yok.
Abi engage'i koydum.
Koy abi koy abi. Devam abi.
Ay Ronin'ler.
Geri gel. Tank geri gel. Çok içeridesin bak.
Geldim geldim.
Heh, içeri doğru gel. Heh. Tamam, acele etme. Bırak ölen ölsün.
Abi kaç kişi bunlar?
Ölüyor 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 ölüyor.
Ölüyor ölüyor ölüyor. Bir tane al, al onu al onu.
Çektik az önce birini.
Sendeyim.
Al onu bitir onu bitir onu.
Sendeyim Uygar. Devam ke. Devam ke.
Bitti biri bitti biri bitti. Devam devam. Loot, loot'a takılma, loot yapma. Loot yapmayın abi.
Uygar, Uygar tutuyorum seni. İçi biraz geri gelmen lazım. Biraz geri gelmen lazım.
Dağıttım burayı. Dağıttım burayı.
Devam abi devam.
Abi D P S çıksa dağıtmıştım orayı ya.
Abi Sado burada, Sado burada. Loot'a oturmayın rica ediyorum.
Tuttum, tuttum.
Loot'a oturmayın beyler. Rica ediyorum.
Ben en gerideyim abi.
Loot'a oturmayın. Alalım burayı, çıkalım.
Ronin var, Ronin, Ronin, Ronin.
Abi aldık abi, aldık abi, aldık. Onu da aldık abi. Onu da aldık abi. Çok güzel abi. Çok güzelsiniz.
Abi dağıttım
Tamam, tutuyorum ben.
Tek trade.
burayı.
Tutuyorum ben.
Giriyorum.
Tutuyorum.
Help lazım. Help lazım.
Ah giremedim.
Tut tut tut. Çok iyi, çok iyi,
Devam abi.
Giremedim, duvardan giremedim.
çok iyi. Yok yok, hiçbir şey olmaz. Bu enayi de öldü.
Öldü bu.
Tamam bitti o, bitti o, bitti o da bitti.
Abi çok deli bunun.
Enayi daha gitti.
Çok.
Bir, bir, biri daha gitti. Wipe yedi bunlar.
Açtım, şu ortaya girin abi. Tamam, bitti.
Sen, sen kimsin?
Deniyorlar.
Sen kimsin burayı basıyorsun? Sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Devam bitti.
Abi.
Abi hiç loot yapamadım savaşmakta.
Tamam sıkıntı yok abi, sıkıntı yok abi.
Ee, ben de yapmadım ya.
Sıfır loot.
Devam abi. Dungeon'ımıza devam. Bu kadar.
Analarını siktik.
<laughs> Oo.
Abi achievement açıldı. Bir dakika içinde on kill al diye achievement açıldı.
Ömer abi.
on kill aldım orada abi.
Gel hadi gidelim.
Asist alıyorsun, o da sayılır.
Helal olsun.
Hadi
Helal.
Oğlum adamlar ne oldu böyle şimdi?
buradan devam.
Ne, N P T oldu bunlar.
Ee, öldüler işte.
Bu kadar abi.